Herkese günaydın. Şu anda saat sabahın sekiz on beşi ve cumartesi günü. Ben de kalktım ve neden kalktım? Aslında başlıkta yazmışımdır büyük ihtimalle, anlamışsınızdır oradan ama Bahçeşehir Üniversitesi'nde T Y T sınavına gireceğim. Bunun için de sabah erkenden kalktım ve az sonra yola çıkacağız zaten. Karşıya geçeceğiz Beşiktaş'a ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde T Y T sınavına gireceğim. E, bu tarz etkinliklere katılmaya çalışıyorum ben hep, biliyorsunuz. Zaten daha öncesinde üç dört beşin Türkiye genel denemesi de vardı. Oraya da katılmıştım. Bu da dershanemin düzenlediği bir sınav. O yüzden bu sınava da katılmak istedim. Ve size de bunu çekmek istedim. İçeriye belgede yazana göre telefonumu sokabiliyorum. Çünkü insanlar tek başına geliyor olabilir ve telefonlarını nereye koyacaklar. Kapalı bir şekilde gözetmenin şeyine koyacakmışım. İnşallah içeride de bir şeyler çekebilirim. Çünkü e, bu vlogta hani Bahçeşehir Üniversitesi'nin içinde göstermek isterim aslında. Ama bakalım. Yani içeri girerken çekemesem de çık- çıktığımda çekeceğime eminim inşallah yani. En böyle rahat kazağımı giydim, en rahat pantolonumu giydim. Çünkü ne kadar video çekecek olsam ve Beşiktaş'a gidecek olsam da e, rahatlık daha önemli. Çünkü T Y T sınavı çözeceğim ve yüz altmış beş dakika boyunca bir yerde oturacağım. O yüzden zor yani. Şimdi hemen çantamı hazırlayayım. Yani çantamı hazırlayayım demiyorum ama çanta almayacağım ama hani oradan ailem götürecek. Çantayı onlara veririm. İçindekileri alırım. İşte sınava giriş belgem, kimlik kartım, kalemliğim falan, onları almam gerekiyor. O zaman hemen hazırlanıp çıkalım. Bu da belgem ve hani tost makinesiyle çekilmiş fotoğraflar vardır ya. Bu o. Yani zaten buradan beni tanıyamazlar ki. Yemin ederim bunu annem babam görse bunun ben olduğumu anlamazlar yani normalde. Bu çantanın içine koyacağım. Şöyle kalemliğimi aldım. Normal aslında üç dört beşin verdiği bir e, böyle şey kutu vardı. Direkt Ö S Y M kutusu vardı ama onu bulamadım. Normal denemelerde yanımda götürdüm. Bir sürü kurşun kalem aldım aslında. Çünkü yani o an başka birinin ihtiyacı da olabilir. Bu tarz şeyler olabiliyor. Yani ihtiyaç olabiliyor ya da benim ihtiyacım olabilir. Kalem düşebilir falan. Ben bu tarz şeyleri düşünürken geriliyorum. O yüzden yanıma bir sürü kalem aldım <laughs> ama bir tane silgi aldım. O yüzden inşallah silgime bir şey olmaz. T C kimlik kartımı da aldım. Bunları koyayım. Zaten çıkarken hani T C kimlik kartımı götüreceğim. E, kalemliğimi götüreceğim. Bir de e, belgemi götüreceğim. E, yani yanımıza su da alabiliyoruz ama ben zaten oruçlu olduğum için su tarzı bir şey almama <laughs> gerek yok yani.
We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us. You and I. We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers.
Şimdi geldik. Ve bayağı iyi kampüs bu arada.
Çok güzel.
Bayağı iyi kampüs. Yani denizin yanında <laughs> tekneleri var ya.
Şey var.
<laughs> Hüsna da burada. Ve şimdi gireceğiz ama şu an her şey çok karışık yani ne zaman sokarlar içeri bilmiyorum. Öyle. Rümeysa, söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Bir tek ben mi heyecanlıyım ya? Elif, heyecanlı mısın?
Bence heyecanlısınızdır.
Ben hiç heyecanlı değilim. Ben uykum var benim çok.
Yani heyecanlı olma Begüm.
Ama farklı bir deneyim.
Evet.
Kampüs çok güzel.
Evet, kampüs bayağı güzel.
M S Y'ye giren ben için pek farklı değil ama olsun.
Nasıl geçti M S Ü? Evet, bundan da bahset.
Kolaydı.
Valla.
Hı hı, çok kolaydı. Ama ben yetiştim.
<laughs>
<laughs> Ama çok kolaydı.
Olsun. O da bir deneyim.
Aynen.
Mesela M S Y'ye girerken heyecanlandın mı?
Hayır. Yani o bundan daha heyecan vericiydi ama eh işte.
Olsun.
Evet.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Ne diyeyim? Dur, güzel bir şey söyleyeyim. Motivasyon konuşması yapayım.
Evet.
Ne yapayım? Hiç motivasyon konuşması yapmadım ki.
Hocam öğrenci. Evet. Nasıl buldunuz?
Bu arada beğendim, güzel. Bahçeşehir Üniversitesi cidden güzelmiş.
Evet.
Bizim orada deniz yok, o yüzden burası aşırı güzel geldi bana. Malatya'ya sevgi. <laughs>
Günaydın. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Hüsna. Ben çok heyecanlandım şu an. Heyecanlandın mı Ali Efe? Başarılar. Başarılar. Ali Efe başarılar. Herkese merhaba. Tekrardan ben şimdi sınavdan geldim ve dedim ki size bir durum güncellemesi yapayım ve günün geri kalanını neler yapacağımdan bahsedeyim dedim. Ee, biraz çektim. Telefonla çektim hatta. Kamerayı bıraktım çünkü hani kamerayı oradan oraya taşımak istemedim. Telefonumla çektim. Güzel bir üniversiteydi yani bayağı hani böyle denizin kenarında ve hatta hani böyle hava sıcak değildi aslında, güneşliydi. Çok az rüzgar esiyordu ama denizin yanına çıktık. Bir esmeye <laughs> başladı. Bayağı üşüdük o ara. Ondan sonra tekrardan içeri girdik. Sınıflara girdik falan. Güzeldi yani, ben beğendiğim bir üniversite oldu ama o üniversitede istediğim bir yer yok. Ama yeri çok güzel. Yani bir çıkıyorsunuz Deniz Müzesi, Dolmabahçe Sarayı, Beşiktaş'ın tam o aşağı kısımları. O yüzden hoş bayağı yani ben bayağı beğendim. Ee, ve denemeye de girdim. Şimdi ise çalışmaya devam etmem gerekiyor. Ee, bayağı dinlendim bu arada. Şu anda saatlerimiz yani üçü çeyrek geçiyor. Hani deneme birde bitmişti. iki saat dinlenmiş oldum. Şimdi iftara kadar bayağı böyle yoğun bir şekilde ders çalışmak istiyorum. İngilizce ve tarih ana odağımız. <laughs> Aslında haftaya yedi tane sınavım var ama İngilizce ve tarihi bayağı güzel bir şekilde ezberleyip bunların ezberini güzel bir şekilde yapmam gerekiyor. Ve İngilizce'de gramer çalışmam gerekiyor. Çok sevmediğim bir gramer konusu. Hatta çok sevmediğim iki gramer konusu ama hallederiz umarım ki. Biraz şarkıyla falan hallederim ama hava da o kadar güzel ki gerçekten. Bugün tam böyle dışarıya çıkıp gezmelik bir hava var ama bilmiyorum. <laughs> Ders çalışmam lazım yani.
To touch the things, to feel my soul. Dealing with my fears, following my dreams, and to face it all. I'm standing here. I can feel the Well, it's morning now. The sun is shining out. I'm standing here, and it seems so right. You never see the day before you feel the night. I'm standing here, I feel.
Selamlar tekrardan. Ben şimdi İngilizce çalışıp geldim. beş ve altıncı üniteler çıkacak bizim sınavımızda ve altıncı ünitenin kısmının özetini çıkartmamıştım. Çok fazla kelime var. Yani yarın da bir tur <laughs> tekrar etmem gerekiyor maalesef ki. Of, çok sevdiğim konular değil yani. Gramer konuları hele özellikle hiç sevmediğim konular ama neyse halledeceğiz bir türlü. Yani bayağı çalıştım. Şimdi de tarihe geçeceğim. Şu şekilde tarih özetlerim zaten burada var. Tarih özetlerini güzel bir şekilde ezberini yapmıştım. Ama sonra matematik, <laughs> coğrafya tarzı sınavlarım girince araya, ki coğrafyanın hani full ezber olduğunu düşünürsek eğer ki, maalesef tarih <laughs> özetim ve bilgim gitti. O yüzden tabii gitmedi direkt. Hani direkt gitmez. Öyle bir şey yok. Eğer ki siz güzel bir şekilde böyle uzun hafızanıza kaydettiyseniz bunları bir tekrardan sonra da hatırlarsınız ama şimdi bildiğim bir şeyi bilmiyorum. Ya bu his sizde de oluyor. Mesela denemelerden önce ya da işte başka bir sınavda atıyorum. Birinci dönem sınavında A konusu soruldu. İkinci dönem tekrar A konusu sorulacak. Ya ben o konuyu aslında genel olarak biliyorum ama sınav için böyle daha fazla çalışmam gerekiyor ve bildiğim bir şeye çok çalışıyorum aslında. Ve bu his hiç güzel değil yani. Hiç keyif almıyorum bu histen <laughs> maalesef ki. Dediğim gibi şu özetlere bir güzel çalışmam lazım. Çalıştıktan sonra da bunların ezberini yaptıktan sonra da bu testlere biraz başlay- başlamam gerekiyor. Bu Kafa Dengi'nin ekstra soru bankası. Normalde Kafa Dengi bir tık daha kolay. Yani ben kaynak önerileri videolarımda falan hep böyle Kafa Dengi'ni kolay diye öneriyordum ama bu ekstrası bayağı kaliteli sorular var ve hani bizim sınavımıza yakın olan sorular aslında. Test olacak çünkü sınav. O yüzden de bunu çözmem gerekiyor ve bayağı hani böyle zor soruların olduğu bir test aslında. Ama halledeceğiz inşallah, tamam. Ben şimdi bunu bir çözmeyeyim ilk başta. İlk başta normal bir özetimi yapayım yani. Özet tekrarımı yapayım. Ondan sonrasında testimi çözeyim.
Tekrardan selamlar. Ben şimdi ders çalışmamı bitirdim. Tarih ezberimi de yaptım. Testimi de çözdüm ve yani eğer ki gerçekten böyle Ö S Y M tarzına alışmak istediğiniz bir tarih soru bankası çözmek istiyorsanız, özellikle T Y T için, T Y T'sini çözmedim ama tarih hocam T Y T'sinin de güzel olduğunu söylemişti. Ki büyük ihtimalle güzeldir çünkü on birinci sınıfı bile böyle bu kadar yoruma açık ve hani böyle Hani T Y T denemesi çözdüyseniz sosyal kısmındaki o tarih soruları hani böyle çok akıl karışıklığı yapabiliyor ya size, hani böyle bir mi iki mi yoksa bir iki üç mü yoksa iki üç mü, hani hangisi olduğunu çıkartamıyorsunuz. <laughs> Bu kitapta aynı böyle, genelde bizim sınavımızda da öyle çıkıyor yani Ö S Y M tarzı dediğimiz şekilde çıkıyor. Geliştirici bir şey. O yüzden de şikayet etmek istemiyorum. Yani zor demeyeyim de kaliteli bir kitap en azından. E, bundan da çözdüm ve şu anda bitirmiş oldum. Dinleneceğim iftara kadar. İftardan sonra da dışarı çıkacağım ve bir yere gideceğiz. Onu zaten çekiyor olurum. Şimdi biraz dinleneceğim iftara kadar büyük ihtimalle. Selamlar. Şimdi iftarımızı yaptık. Saat sekizi çeyrek geçiyor ve ben de e, tekrardan sabah giydiğim siviti giydim. Ve şimdi hazırlanacağım. Hazırlanmamın sebebi de sinemaya gideceğim. Missing adlı bir filme gideceğim. Bu filmin benim için önemli olması ve bu kadar çok gitmiyor, gitmek istiyor olmamın sebebi aslında yedinci sınıftayken izlediğim bir film vardı. Searching diye ve film önerilerimi izlediyseniz ya da Instagram'da soru cevapta film önerileri isteyen storylerimi o izlediyseniz o storyleri kesinlikle biliyorsunuzdur ki Searching her zaman önerdiğim bir filmdir. Sizinle bir gece beraber <laughs> kaldıysak ve film izleme gecesi yapacaksak da yine Searching'i izlemişizdir. Çünkü çok sevdiğim filmlerden biri. yedinci sınıfta ilk defa kendim izlemiştim. Sonra Şeyma ile izledim. Daha sonrasında birkaç kere daha kendim izledim. Ayça ile izledim. Sonra birkaç kere daha kendim izledim. Ve şimdi filmin ikincisi çıkmış. Tamamıyla ikincisi değil aslında. Konsept olarak ikincisi. Ama yine de çok heyecanlıyım. Çünkü çok benim böyle konfor filmlerimden biri. Aslında konfor filmler biraz daha tatlış ve güzel olur ama benim konfor filmim bu. Neden bilmiyorum ama böyle hissediyorum ve şimdi filmin aynı konseptli ikincisi çıktığını duyunca da hemen gitmek istedim. Aslında Ayça ile gidecektik ama onun biraz işleri olduğu için gelemedi. Buradan da Ayça'ya selamlar. E, o yüzden tek başıma gideceğim. E, şimdi hazırlanalım o yüzden. Çünkü biraz daha erken gideceğiz. Seansım biraz daha geç ama annemle beraber de biraz alışveriş merkezinde gezeriz diye düşündüm. Gözlüğümü çıkartayım ve makyajımı yapmakla başlayayım.
Never had a backstreet guy. I bet her mama never told her why. I'm gonna try for an uptown girl. She's been living in a white bread world as long as anyone with hot blood can. And now she's looking for a downtown man. That's what I am. And when she knows what she wants from her time, and when she wakes up and makes up her Mind, she'll see I'm not so tough just because I'm in love with an uptown girl. She's been living in her uptown world. I bet she's never had a backstreet
Oo, bomboş. Benimki en yukarıda falandı galiba. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Gerçekten bomboş salon bu arada.
Pick it up for me.
Hold on. There, look. Ta-da! See?
Is it broken?
No, no, look. Look, Daddy fixed it.
But you know, even if he doesn't want to see me, he's always me Carlito. And whatever you are beating yourself over with your mom,